Yoğun antrenman sırasında bir sporcu ortalama beş yüz altı yüz kalori harcar. üç saatlik bir antrenmanda bu bin beş yüz kalori demektir. Antrenmanda saatte ortalama bir bir buçuk litre su kaybedilir. Yoğun antrenman ve sıcak havalarda bu iki iki buçuk litreye ulaşır. Yoğun bir antrenmanda vücutta sodyum, potasyum, kalsiyum, demir kaybı görülür. Finaller, dünya şampiyonaları, olimpiyatlar. Her sporcu zirveye çıkmak, alkışları duymak ister. Zafere giden yolun iyi bir ekip çalışmasından geçtiğini bilir. Yetenek ve genetik yapı bir yana, uygun antrenman ve iyi bir beslenme sporcu performansı için şarttır. Spor çevrelerinin spora ve sporcuya bakışını değiştiren işte bu gerçektir. Artık daha teknik çalışılıyor ve özellikle sporcu beslenmesine daha fazla dikkat ediliyor. Araştırmalar iyi beslenen bir sporcunun kötü beslenen bir sporcuya göre daha avantajlı olduğunu ortaya koymuştur. Peki bilimin ortaya koyduğu bu avantajlar nelerdir? İyi beslenen bir sporcunun performansı yüksektir, üst düzey konsantrasyon ve dikkate sahiptir, hastalık ve sakatlanma oranı düşük ve yine bu durumlarda toparlanma süresi kısadır, büyümesi ve gelişmesi beklenen düzeydedir, vücut ağırlığı ve vücut yağı önerilen sınırlarda ya da bu sınırlara yakındır, yapılan antrenmanın etkinliği maksimum düzeydedir. Sporcu beslenmesinde en önemli hedef, sporcunun genel sağlığını korumak ve performansını artırmaktır. Peki öyleyse bir sporcu nasıl beslenmeli? Sporcular için en iyi beslenme şekli hangisi? Sporcular için önerilen mucize bir beslenme şekli veya besin yoktur. Ancak genel olarak bir sporcu karbonhidrattan zengin diyetle beslenmeli, protein, vitamin ve mineralleri yeterli miktarlarda almalı ve bolca sıvı tüketmeli. Peki neden spor yapan kişiler daha çok enerji harcarlar? Çünkü egzersiz sırasında kaslar daha güçlü kasılır, kalp atımı hızlanır, kalp vücuda kanı daha hızlı pompalar, akciğerler daha hızlı çalışır. İşte tüm bu nedenlerle sporcuların günlük enerji gereksinimleri daha yüksektir. Ancak her sporcunun enerji gereksinimi farklıdır. Bu farklılık cinsiyet, yaş, boy, ağırlık, vücuttaki yağ miktarı, yağsız doku miktarı, yapılan egzersizin türü, şiddeti ve sıklığı gibi etkenlere bağlıdır. Enerji alımının uzun süre yetersiz veya fazla olması, zayıflık ve şişmanlık gibi problemlerin oluşmasına neden olur ki bu da sporcularda performansı direkt etkiler. Sporcular için uygun ağırlık kazanımı ve kaybı haftada yarım kilodan fazla olmamalıdır.
Kilo kaybı ve kazanımı bir diyetisyen gözetiminde olmalı. Bunun için gerçekçi ve ideal vücut ağırlığı ve performansı etkilemeyecek uygun süre belirlenmelidir. Kilo almak veya vermek için müsabaka sezonunun başı ya da sezon dışı seçilmelidir. Sporcu beslenmesinde dikkat edilecek bu noktalar dışında temel soruysa sporcunun hangi besin ögesinden ne kadar alması gerektiğidir. Besin ögelerinin başında sporcular için en cazip olanı karbonhidratlardır. Karaciğer ve kaslarda glikojen olarak depolanan karbonhidratlar bir sporcu için temel enerji kaynağıdır. Sporcunun glikojen deposu ne kadar fazlaysa performansı da o kadar yüksek olur. Kompleks karbonhidratlar olan pilav, makarna, ekmek, kuru baklagiller, sebzeler ve diğer tahıl ürünleri sporcu beslenmesinde mutlaka bulunmalıdır. Sporcuların azalan veya boşalan karbonhidrat depolarıyla antrenmana devam etmeye çalışmaları ise sakatlanma ve yaralanma risklerini de beraberinde getirir. İkinci besin grubu yağlardır. Yağlar vücuda enerji verir ve yağda çözünen vitaminlerin kullanımını sağlar. Vücut tarafından yapılmayan bazı yağ asitlerinin yiyeceklerle alınması, büyüme ve deri sağlığı için gereklidir. Özellikle uzun süreli egzersizlerde yağlar enerji kaynağı olarak kullanılır. En zayıf sporcunun bile vücudunda çok uzun süreli bir egzersizi tamamlayabilecek kadar yağ deposu bulunur. Yağlı yiyecekler fazla yendiğinde karbonhidrat alımı düşük olur. Üçüncü besin grubu proteinler. Proteinlerin yapı taşı olan amino asitler, vücut organlarının en küçük birimi hücrelerin esas yapısını oluşturur. Proteinler hayvansal ve bitkisel besinlerde bulunur. Süt, yoğurt, peynir, yumurta, et, balık gibi besinler iyi birer protein kaynağıdır. Ayrıca bitkisel kaynaklı olmasına karşın kuru baklagillerde protein bakımından zengin besinlerdendir. Proteinler egzersiz süresince fazla enerji sağlamamasına rağmen sporcular için büyük önem taşır. Özellikle egzersize yeni başlayan kişilerin ilk üç dört hafta yoğun protein alımı kas fibrillerini geliştirir. Ancak spora yeni başlayanların dışında sporcuların fazla protein kullanmaları kas kütlelerinde herhangi bir artış sağlamadığı gibi idrar çıkışını arttırır ve vücudun fazla sıvı kaybetmesine, karaciğer ve böbreklerin daha fazla yorulmasına ve vücuttan kalsiyum atımına neden olur. Bir diğer besin grubu vitaminler ve minerallerdir. Vitaminleri yağda ve suda çözünenler olarak iki gruba ayırabiliriz. Bunlardan A, D, E ve K vitaminleri yağda, B grubu vitaminler ve C vitamini suda çözünür.
Her bir vitaminin vücutta çok önemli fonksiyonları vardır. Bir sporcu her vitaminden yeteri kadar kullanmak zorundadır. Yeterli ve dengeli beslenen bir sporcunun ekstra vitamin kullanmasına gerek yoktur. Fazla vitamin kullanımı da performansı artırmaz. Vücutta vitaminler gibi çok önemli fonksiyonları bulunan minerallerse sporcular için sinir iletimi, kas kasılması, oksijen taşınması gibi konularda önem kazanır. Sporcuların diyetinde yetersizliği en sık görülen mineraller, özellikle de kadın sporcularda kalsiyum, demir ve çinkodur. Bu minerallerin yetersiz alımı, özellikle diyet yapan ve et, balık, tavuk, süt ve süt ürünlerini tüketmeyen sporcularda görülür. Vitamin mineral gereksinimini karşılamak için yiyecek çeşidini arttırmak ve tüm besinlerden tüketmek iyi bir çözümdür. Peki hangi durumlarda vitamin mineral desteği gerekir? Kötü beslenme alışkanlıkları, günlük bin beş yüz kaloriden az enerji alımı, hamilelik, aşırı fast food tüketimi, kansızlık, bazı besinlere karşı alerji veya intolerans hali, çok fazla sigara ve alkol kullanımı, yoğun menstrual kanamalar, hastalık ve nekahat dönemleri, vitamin, mineral alımını sorunlu kılan hallerdir. Ancak bu durumlarda bile konuyla ilgili uzman kişilere başvurulması ve onaylarının alınması şarttır. Vitamin mineral seçimi, sporcunun az tükettiği veya tüketmediği yiyecekler, spor branşı, antrenman şiddeti, sıklığı, süresi ve kan bulgularını dikkate alarak gerçekleştirilmelidir. Sporcular için hazırlanan ve sunulan bu tür ürünlerde doping maddelerinin de bulunabileceği unutulmamalı ve vitamin mineral alımı mutlaka bir uzman gözetiminde yapılmalıdır. Sporcular için hayati değeri olan bir başka unsur sıvı tüketimidir. Vücuttaki kas miktarına bağlı olarak vücut ağırlığının yüzde elli beş ila yetmişini su oluşturur. Egzersiz sırasında sıvı dengesini koruyan sporcuların optimal egzersiz performansına ulaşması ve vücuttaki sıvı miktarının azalması halinde performansları da olumsuz etkilenir. Hafif dehidrasyon bile performansı olumsuz yönde etkiler. Sporcular egzersiz öncesi, sırası ve egzersiz sonrasında yeterli miktarda sıvı tüketmelidir. Bir sporcu egzersizden önceki yirmi dört saat içinde bol miktarda sıvı tüketmelidir. Egzersiz başlangıcında ve sonrasında on beş yirmi dakika aralarla yüz elli ila üç yüz elli mililitre sıvı tüketilerek vücuttaki sıvı dengesi korunur. Egzersiz sırasında sıvı tüketimini arttırmak gerekir. Özetle iyi bir sporcu beslenmesinde dört ana besin ögesi gerektiği gibi alınmalı ve yeterli miktarda sıvı tüketilmeli. Alkışları duymak, zirveye çıkmak için doğru antrenman ve iyi bir beslenme şart.